Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün lakerda yapıyoruz. Hadi çekeyim. Lakerda böyle yapılıyor. Torik balığından yapıyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle dilimlere ayırıyoruz. Abi sonra bunları tuzda mı şey yapıyorduk?
Şimdi önce kanını alacağız, iliğini alacağız.
Evet.
Biraz su, suda bekleteceğiz.
Evet abi.
Ondan sonra suyu alacağız.
Tamam. İşimiz uzun yani.
İşimiz uzun. İşimiz bayağı uzun.
Bir tane bütün bu yaklaşık dört kilo, iki kilo, üç kilo var mı? Var.
Bu üç kilo falan varmış.
üç kilo var. Kaç kilo kalıyor üç kilodan? iki.
üç kilodan o kadar bir şey kaldı.
iki kilo.
iki kilo civarında kalır.
Evet. Çünkü şuradaki kafalar zaten yaklaşık üç yüz gram var.
Fazla var.
Fazla var.
İçi, içi yapası, kuyruğu falan derken bir kilo çıkar.
Bu arada arkada da bizim dondurmacıda şey açılıyor. Çikolata, Nutella. Bunları da buğulama gibi şeyler yapmak için
Onları buğulama yapacağız.
ayırıyoruz.
Onları da buğulama.
Yeni bir tane çıkıyor. Hoppa. Son. Şimdi temizleyeceğiz. Dikenleri de var.
Onları alacağız mecburen.
Hoppa. Gördüğünüz gibi.
Şimdi yıkayacak mıyız bunları?
Ya yok, içini alacağız bak. Bağırsaklar var.
Ha, daha var.
Bunlar var.
Daha keseceğiz. O ne be?
Ha bak şunu alacağız.
Ana. Fışıt diye çıktı oradan hemen.
Değil mi? Buradan alıp kanlarını alacağız.
Tamam, bağırsaklarını mı alıyoruz?
Şu anda bağırsaklarını. Ondan sonra içinin kanını alacağız.
Sonra yıkayacağız. Ne oluyor ya?
Ondan iliğini alacağız.
Evet. Ama ses gelmiyor şu an arkadaşlar. Çünkü arkada çilek açıyorlar. Ne, kiraz mıydı o? Bu işte. Şu an biz bunu çıkarma işlemi uğraşıyoruz. Bağırsak çıkarıyoruz. O sert değil mi abi?
Yok.
Değil mi?
Çözülmüş.
Ha. Bu bıçak da çok keskin yani. Şu bıçak. Burada bir sürü et var. Kaç tane var? Bayağı var. Bu sonuncu mu? Yok, onlar daha var. Bunlar... Oh. Bunlar dolu mu? Dolu.
Onlar yok.
Bunları da yapacağız.
Onlar bayağı.
Bunları da yapacağız burada. Bunu çıkarmışız. Buradakiler buğulamalık, yemeklik.
Onlar yemek yok.
Ama bu normal bile lakerdaya benziyor yani. Şöyle baksan, bilmesen lakerda diye yersin bence. Normal yiyen var mı acaba? <laughs>
Evet, Yaman Paşa. Şimdi suya, suya alalım.
Su alacağız. Bildiğin içini boşalttık. Böyle parmak giriyor. Çıkıyor. Bunların içini boşalttık. Şimdi bunlar, bunları bir şey yapmayacağız. Bunları saklayacağız. Su. Şimdi suyun içine mi sokacağız? Ha, buraya dolduruyoruz. Dur. Geçeyim şuraya. Buraya dolduracağız. Sonra bunların bunun içine mi atacağız?
Bunlar soğuk var mı?
Vay be. Sıcak mı su? Hı hı. Ha, şu an soğuk. Bu da soğuk.
Bizim hala kiraz açıyorlar. Gözünü seveyim. Sen ne yapıyorsun abi? Kiraz mı açıyorsun? Kiraz. Sesim az geliyor olabilir çünkü su var. Geniş açıya aldım. Şimdi dolduracağız. Çok güzel. Et, ete baksanıza pempembe. Kaç tane çıktı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on sekiz parça lakerde çıktı. Abi sen daha bunları yapmadın galiba.
Ama yok, onlar fazla yok. Onlar bir şey yok. Bunlar direkt alıyoruz.
Ha.
Bak bunlar şöyle direkt alıyoruz.
E şöyle geçeyim. Ben direkt buraya çıkayım ya. Hı. Bunları direkt alıyoruz. Niye? Küçük. Kuyruk kısmı değil mi?
Evet. Bunlar şey olmaz olmadığı için.
Direkt suya atıyoruz bu arada. Şu suyun içindeki lakerda. Acaba ışık biraz kötü olabilir çünkü ışığımız bozuldu. Dün kırdık. Acun abi sen ne yapıyorsun?
Hepsi bakıyorum.
Tepsi mi? Ama orada var. Onlar çöp değil mi abi şunlar? Ha şimdi. Onları suya atacağız. Suya atacağız. Attık bile. Gördüğünüz gibi. Suyun içindeler. Öyle dersin. Allah'ım çok güzel görünüyor. Kıpkırmızı. Şuna bak. Beyaz et abi. Bu kırmızı değil mi?
Bu beyazlayacak ama. Kırmızı ama beyazlayacak.
Yaman bu heyecan ne böyle?
Beyazlayacak. Ne?
Bu heyecan ne böyle?
Ya şey video çekiyorum.
Çok heyecanlı.
Video çekiyorum.
Gidiyor.
Bunu izliyorum. Bu çok güzel. Bu bayağı güzel. Burası boş. Gerçekten boş. Boşalttık kadar Allah.
İyi yaptınız.
Ortalarını boşaltıyoruz. Kesme işlemimiz devam ediyor. Çok güzel kesiyorum. Ah! Tüp parçalandı.
Parçalı bulutlu oldu.
Harbiden ya. Parçalandı. Şu an arkadaşlar su görünmüyor. Yani içinde şeyler var. Lakerdalar. Ama şimdi onlar suyu bulattığı için görünmüyor.
Bu da sert ha, kemik. Sadece kemik var. O bu kadar büyük kılçık var mı ya? Abi en büyük gördüğüm balığın kılçığı hangi balık?
Vallahi göre değişir.
Benim somon abi.
Somon var.
Somonun kılçığı en büyüğü bence. Benim gördüklerim arasında. Başka ne olabilir? Kırlangıç var.
Yanlış olur.
Oh.
Kok. Akya olur.
Akya var. Orkinos var. Orkinos'ta kılçık çok yok ama. Orkinos'un iskeleti çok büyük. Bu da çekiyoruz. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Çünkü süreyi aşıyoruz. O yüzden herkese görüşmek üzere. Bay bay. Sonra yine video atarım.